Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda çekilişin sonuçlarını göstereceğim sizlere. Çekilişe on üç kişi katıldı. on üç kişiden sadece iki kişi kazanacak. Bakalım şanslı kişiler kim olacak? Hazırsanız başlayalım. Bu kazananlardan birinci olan silahları, ikinci olan ise sandıkları kazanacak. Haydi hayırlısı bakalım kim kazanacak. Ve şanslı kişiler Kutlak ve Mert Bayram. Kutlak silahları kazandı. Silahların skinlerini kazandı. Mert Bayram ise sandık kazandı. Bir sayfa dolusu sandık kazandı. Bu şanslı kişileri tebrik ederim. Bu şanslı kişileri tebrik ederim. Daha fazla çekiliş videoları istiyorsanız arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.